Biliyorsunuz ki bir kahvenin tam kırk yıl hatırı vardır. İşte bundan sonra kahvenin kırk yıl değil, tam elli yıl hatırı olacak. Yani basit bir matematiksel hesapla on kahve içen bir insanın tam beş yüz yıl hatırı olacak.
Bunlar yarın öbür gün diyecekler ki çekirge üç zıplasın, dört zıplasın, yeri geldiği zaman beş zıplasın. Bu tip iddialarda bulunanlar ulusal değerlerimizin terminatörüdürler.
Terminatör sensin sen! Terminatör de sensin, Predatör de sensin, Alien da sensin. Yıllardır bu ülkede terminatörlük yaptınız be!
Cahile bak. Hem terminatör hem predatör olunmaz. Ya terminatör olacaksın ya da predatör olacaksın. Sana buradan ünlü şairimizin birkaç mısrasıyla cevap vermek istiyorum. Aşk bu, kızıl ötesi, yaralı müzesi, hareket edemem.
Kendini ne kadar güzel ifade etti. Hareket edemem dedi. İşte bunlar hareket edemiyorlar. Ben de buradan kendisine güzel bir özlü sözle cevap vermek istiyorum. Ponki ponki toninok, çalona bimbo, boribok, muşi muşi humbo, kuzi huk, çiki çiki şayne, tiki tak tok.
Laf söyledi bal kabağı, koy tabağa, ye sabağa. Bizim bu laflara karnımız tok. Senin yaşın kaç yaşın?
Otuz bir.
İşte belli, yaşından belli senin aklının fikrinin nerelerde olduğu.
Ya sana ne benim yaşımdan? Sen ilk önce bir şişe de bakalım. Hadi şişe de.
Şişe.
Git duvara işe. Kaşık de.
Kaşık.
Kızlara aşık.
Peki sen şu direği görüyor musun?
Evet.
İşte o direk sana girsin. Teşekkür ediyorum değerli arkadaşlarım. Teşekkürler.